gəcə. Əmləri silahlı qüvvələri Azərbaycanın Xocalı şəhərini zəbt keçmişdir. Bizə məsul insanlar öldürülmüşdür. Evləri yandırılmış Birden guruldu bir yurdun yası Bir gece çatmadı sesim kozalı Ezelden el atıp böhtana şere Çakallar toplaşıp güç gelir şire Mahkeme büründü yurt birden bire Üstü bir gemli nesim kozalı Ben artık şey bilirsiniz Biliyorsunuz niye? 15 Mayıs'in ham Ali Bey emriyle güçlü Azerbaycan ordusu, şkal altında olmuş bütün torpillerimizi azar etti ve biz galip geldik. Orada da onu bütün şehirlerimize ruhunu da baş ederim.